Batshuayi ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. 2015-16 Marsilya 23 gol attı. Sanıyorum 42 maçta mı? Sonra Premier Lig'e transfer oldu. İyi oynadı, kötü oynadı. Sonra Chelsea hep onu kiralıyordu sürekli olarak. Crystal Palace'a gitti. Geçen sene galiba 2 gol attı. Yanılmıyorsam. Yani bir düşüşteyken aldı Beşiktaş onu.
Evet, iyi bir sezon geçirmemişti.
Yani düşüşteyken aldı. Şimdi Belçikalı forvet olarak Lukaku'nun da sakat olduğu dönemde İtalya ile Avrupa Uluslar Ligi'nde ilk 11'de oynadı. Kevin De Bruyne, Eden Hazard. O takımla oynuyor. Vermaelenler, Meunier'ler, kalede Courtois.
Hazar kardeşler.
Şimdi Hazard şimdi arkadaş bu adam ilk 11 Uluslar Ligi finaline İtalya karşısına şeye çıkıyor. Takıma çıkıyor yani o playoff oynandı ya, İspanya, Fransa, İtalya, Belçika oynadılar dördü. İtalya Belçika'yı 2-1 yendi. Daha sonra Kevin De Bruyne bir açıklama yaptı. Bak Lukaku yok. Origi Liverpool'un oyuncusu. Benteke var, bir de Batshuayi var. O maç sonrası açıklamasına çok ilginç geldi bana. İyi bir takımız ama bazı oyuncuları olmadığı zaman İspanya, İtalya, Fransa gibi derinliğimiz yok dedi. Ya ben orada direkt Lukaku'yu şey yaptığını düşündüm.
Zaten kasıtlı oydu.
Ha yani Lukaku olmayınca biz önde verimli olamıyoruzu söylediği gibi geldi. Batshuayi de şimdi Beşiktaş'a baktığın zaman Aboubakar çıkartıp Batshuayi'yi koydun. Olmadı. Şu anda gene Matrix'e gir. Zaman zaman sokuyorum seni. Batshuayi çıkart, Aboubakar'ı al. Dün 4-2 idi. E abi Aboubakar sendeydi. Gomis sendeydi. Vedat sendeydi. Sörloth sendeydi yani. Öyle böyle abi sen sarpmışsın şu bana hikaye anlatma. Yani senin şu an mesela Cornelius al koy Beşiktaş'a, Batshuayi koy, tamam.
Bazen kaçınca anlaşılıyor değeri tabii.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Batshuayi'nin 15 golü vardı şu anda. Abdullah Avcı'yla oynadığı oyun formatında. Format önemli abi, oyun önemli. Yemezsen atarsın, bir tane yeter sana. 32 gol atmışsın abi. Trabzon 37, sen 32, öbürküler daha aşağı. E sen sürekli yiyorsun. Batshuayi ne yapsın abi? Ersin yerine kaleye geçip duran top mu önlesin?
Peki bir maç sonuna gidelim Altan abi.
Yani sürpriz değil, onu anlatabiliyor muyum? Almışın da 20 gol atıyor, 15 gol atıyor da sana gelmiş gol kaçırıyor değil. Adamın gidişatı bu son 5 senede. Hiç 10 golü geçmemiş. 6, 9, geçen sene 2. Bu sene 7 gene fena değil. Yani zaten azalmış attığı goller.
İşte oynadığı ligle bizim ligi kıyaslayınca sayısı artar diye tahmin ediliyordu. Beklenti bu yöndeydi. Yani Premier Lig'de atıyorum 5 gol atan oyuncu Spor Toto Süper Lig'de 10 gol atar beklentisi var sonuçta. Bir mukayese, bir standart sapması, ağırlık farkı var ligler arasında yani. Bu da bir gerçek.
Harry Kane'i getir, Harry Kane'i getir burada 25 golü geçemez.
25 gol yeterli sayı zaten.
Abi geçemez ama o hayır hayır.
Kaç atacak? 35 mi atacak yani? 25 yeterli zaten.
Yani şunu anlatmak istiyorum. Hani Harry Kane'i getiriyorsun. Superman, Premier Lig asist kralı, gol kralı, Vardy'yi getir. Hani Süper Lig'de atıyor. Süper Lig'de gol atmak daha zor. Premier Lig'de. Abi orada her şey yerinde. Her şey organize. Oyun, sistem, taktik, herkes işi. Burada abi git. Yani stoperler adam öldürüyor. Hakemler göz yumuyor. Şu golcünün işi zor burada abi atmak. Adam Cenk Tosun geliyor Premier Lig'den. Orada oyuna giriyor. Crystal Palace'da gol atıyor. Buraya geliyor. Oyuna giriyor. Erzurum'da çime takılıyor, sezonu kapıyor. Burası Süper Lig abi. Burası garip bir lig. Adı süper olan futbolcusunun bir maç ceza alacaklı olabileceği, <laughs> Katar dönüşü maçların pazar oynanabileceği, öbürlerin pazartesi oynatılabileceği, VAR sisteminde gole gidenin düşürülüp VAR'ın karışmayacağı. Enteresan bir lig.
Her maç hakem konuşulan.
Yani burası da gayet gol atmak zor.